Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. Sadakallahul azim. Evet, sizlere okumuş olduğum bu üç ayetin mealini okumak istiyorum. Tevbe suresi 14. ayet. Onlarla savaşın ki Allah sizin ellerinizle onlara azap etsin ve onları rezil etsin. Hem onlara karşı size yardım etsin ve müminlerden bir topluluğun gönüllerine şifa versin. Hem kalplerinin öfkesini gidersin. Allah dilediğinin tevbesini kabul eder. Çünkü Allah alimdir, hakimdir. Yoksa siz içinizden cihad edenleri ve Allah'tan, Resulünden ve müminlerden başkasını sırdaş edinmeyenleri Allah ortaya çıkarmadan kendi halinize bırakılacağınızı mı sandınız? Halbuki Allah ne yaparsanız hakkıyla haberdardır diye meali şerif. Evet, bu ayetler bugün Kur'an-ı Kerim'de sırası gelen okuduğum sayfanın başında karşıma çıktı. Tabii nasıl mesela sosyal medyada insan söz gelimi bir televizyon almaktan konuştuğu zaman karşısına televizyon reklamları çıkıyor. Ne bileyim, birisinden gidiyorsun bir dükkandan Antep fıstığı alıyorsun, karşısına Antep fıstığı çıkıyor. Açıkçası ben bu durumu Kur'an-ı Kerim'le özdeşleştiriyorum. Yani her ne zaman Kur'an-ı Kerim'de okuduğum şeylere dikkat edersem günlük hayatımda yaşadığım olayları yorumladığını fark ediyorum. Buna çok defa şahit oluyorum. Bugün de okuduğum bu ayetlerde de böyle bir şeyle tanıklık ettim. Mesela daha önce yetimlere yardım etmekle ilgili bir hissiyat, bir duygu oluşmuştu ki o gün okuduğumdaki geldiğim sayfalarda, yani iki sayfa okuyorum, yetimlerle ilgiliydi. Yani 3-4 tane ayet aynı iki sayfada Sıralı bir şekilde karşıma gelmişti. Onun dışında mesela yine mesela bir dün okuduğum şu iki sayfada Beraetun minallahi diye başlayan noktada arkadaşlar bir nokta var. Ennallâhe beri'un minel müşrikîne ve rasûli. Hemen bir gün öncesinde onun meşhur kıssasını, olayını, hatırasını yazıyordum. Yani İslam'ın ilk devirlerinde hareke, dışarıdan gelenler harekelere yabancı olduğu için ve Rasuluhu ifadesini Rasulihi şeklinde yazmaları üzerine nahiv çalışmalarının başladığı ile ilgili bir anekdot anlatıyordum. Yani doğrusunun Rasuluhu, yani Allah ve peygamberi müşriklerden uzaktır anlamına gelen ayeti bir hareke değişikliğiyle Allah müşriklerden ve Resulünden uzaktır anlamına geldiğine dair bir kıssaydı. Onu yazdım, çevirdim vesaire. Onun üzerine bu geldi. Bugün de okuduğum ayetlerde yani bir sıkıntı yaşadığım bir konuda, özellikle bir gerçeği ortaya çıkarma noktasında yaşadığım bir olayda tam bu ayetleri okurken sanırım 15. ayetin ortalarında bir yerdeyken ilgili bir kişi aradı, konuştuk, gerektiğinde yardımcı olacağını belirtti vesaire. O noktada bize bir ışık tuttu, heyecanlandırdı. Yani Kur'an-ı Kerim'e döndüğümde yaşadığım olayla metnin ne kadar uyumlu olduğunu gördüm. Açıkçası mücadele dolu hayatımda bazen insanların vurdum duymazlığından dolayı kendim acaba abartıyor muyum diye şüphe ederken Cenab-ı Hak daha önce de birçok kere Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla bizle konuştuğu gibi burada da konuştuğunu hissettim. Yani mücadelemizin ne kadar haklı olduğu, onlarla yani zalimlerle savaşıp kendi elimizle de, yani bazıları şunu der: zalim er ya da geç cezasını bulacak, kendi haline bırak, biz bir şey yapmayalım. Ama ben şunu iddia ediyorum. Tamam, Allah onu cezalandıracak ama sen nerede duracaksın? Dolayısıyla burada benim rolüm ne olacak noktasında insanlarla ihtilaf yaşıyordum. Dolayısıyla Cenab-ı Hak kendi elimizle onlara azap ettirebileceğini, onları perişan edebileceğini, bizi onlara karşı yardım edebileceğini ve bu durumun, ortaya çıkacak bu durumun müminlerin gönüllerinde bir şifa oluşturacağını ifade ediyor. İşte Cenab-ı Hak bizle doğrudan konuşmasa da Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla konuştuğunu birçok olay vasıtasıyla gördüm. Bunu da bu vesileyle aktarmak istedim. Sizlere de tavsiyem Cenab-ı Hakk'ın bizle konuşma vesilesi olan bu kitabı her gün bir sayfa iki sayfa az dahi olsa okumanız, takip etmeniz, istifade etmeniz, Cenab-ı Hakk'ın sizle konuştuğunu düşünmeniz. Hatta birçok Müslüman olan kişilerin de Kur'an-ı Kerim'le olan maceralarda bu yönüyle arkadaşlar, işte çok meşhur Avustralyalı bir Müslüman, bir genci Müslüman oluş hikayesinde de o var. Yani oturmuş Allah bana işte o karanlık odada bir mucize gösterirse iman edeceğini söylemiş ama hiçbir şey olmamış. O esnada Kur'an'dan rastgele bir sayfa açıyor ve görüyor ki görmüyorsunuz mu diyor, işte güneşleri, ayları hepsini idare eden, yönlendiren bizken başka ayet mi arıyorsunuz gibi böyle meşhur bir olay vardır. Hatta bunun gibi daha birçok olayla da karşılaştım. Aynısını mesela bir Koreli YouTube'da gördüm. İncil'le Kur'an arasında yapıyor. Hangi dine mensup olayım derken İncil'de karşısına etten püften ayetler çıkarken Kur'an-ı Kerim'de karşısına tam da aradığı, yani İslamiyet'in hak din olduğuna dair ayetler çıkıyor. Dolayısıyla bunlar benim veyahut da başkalarının yaşadığı şeyler tesadüf olamaz. Allah Peygamberimiz de doğrudan bu şekilde konuştuğu gibi bize de bir pay ayırmış. İşte bu paya nasip olmak, Kur'an'la bütünleşmek ve hikmet gözünün açık olmasına bağlıdır diye düşünüyorum. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah güzel haberleri de paylaşacağız. Müminlerin kalplerine şifa olacağız. Esselamu Aleyküm.